Selam sevgili dostlarım. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Terasımdaki güzellikler çiçek açtılar. Evet, gördüğünüz gibi ufak bir şölen hazırlayayım dedim. Sizlere paylaşmak istedim, bakın. Evet, gördüğünüz gibi bazı çiçeklerimin yaprakları kırmızılaşmış. Onların sebebi de demir eksikliği. Yani insanlarda nasıl demir eksikliği oluyorsa çiçeklerde de demir eksikliği oluyor. Birazdan onlara da paslı çivi suyu vereceğim. Bunlar terasımda sadece su veriyorum. Hiç hani kür falan vermedim. Sadece terastakilere su veriyorum. Ee, o da şimdi havalar ısındığı için, e, tam sıcak olmadığı için on beş günde bir su veriyorum. Ama çok ısındığı zaman havalar, e, haftada bir azar azar veriyorum. Eğer çok su verirsek köklerinin çürümesine sebep oluruz. Çürümese dahi mantar hastalığına yakalanıyorlar. Çok su hem çiçekleri öldürüyor hem de hasta hasta yapıyor. Evet, hastalandırıyor yani. O yüzden bakın toprağı bunun, bakın gördüğünüz gibi elimi dibe kadar sokuyorum. Buna su vereceğim çünkü toprağı kuru. Yani bunlar su istiyor demektir. Evet sevgili dostlarım, çiçeklerin gerçekten böyle güzel olmasını istiyorsak çiçeklerimize sevgiyle bakalım. Onlarla konuşalım. Sen çok güzelsin ya. Sen çok güzelsin. Seni verene kurban olurum. Yani çok seviyorum ben çiçekleri, bilmiyorum. Ben onlarla ilgilendiğim zaman gerçekten hastalığımı, dertlerimi, sıkıntılarımı, her şeyimi unutuyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Rabbim sen ne kadar güzellikler yaratıyorsun. Bakın yani. Hele şuna bayıldım. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. İç dokusuna bakar mısınız? Bundan bu aynı çiçek rengi demiştim ama değilmiş. Bunun ıı, etrafı beyaz, içi bordo. Bunun da etrafı beyaz, içi gül kurusu. Şöyle göstereyim, şöyle yakından. Ama çok güzeller gerçekten. Evet sevgili dostlarım, her zamanki gibi takipte kalın, sevgiyle kalın, sevdiklerinize sımsıkı sarılın. Ta, e, onları üzmeyin lütfen. Sevdiklerimizi kaybettiğimiz zaman gerçekten değerlerini daha çok anlıyoruz. Kaybetmeden sevdiklerinizle musmutlu, güzel bir ömür geçirin. Hoşça kalın.